Adam karısının bir fotoğrafını çeker ama fotoğrafta karısı kürk bir manto giyiyor. Bunun bir kamera arızası olduğunu düşündüler. Ancak kadın antika bir sandığın içinden bir manto çıkarır. Pencereye koşup poz verir ve fotoğrafta göründüğü haliyle birebir aynıdır. Adamların ağızları açık kalır. Yeniden denemeye karar verir. Bu kez kapının önünde karısı deklanşöre basar ve fotoğrafta genç bir adam içeriye doğru girmeye çalışır. Bu adam kadının kardeşidir ama orada olması mümkün değildir. Çünkü tutuklu ve 7 yıl hapis cezasına çarptırılır. Adam kamera hakkında garip bir şeyler sezer. O sırada kapıdan bir ses gelir, kadının kardeşidir. Hapisten kaçıp ablasına gelir. Çift o kadar şaşırır ki konuşamazlar çünkü duruşu tam olarak fotoğraftaki gibidir. Bir tartışma yaparlar. Kamera 5 dakika sonrasının fotoğrafını çekebildiğine göre bununla büyük bir şey yapmaya karar verirler. Geleceği düşünürken kardeş televizyonu açar. Ekranda bir at yarışı programı vardır. Adam birden heyecanla ayağa fırlar çünkü her şeyi 5 dakika sonrasından bilebiliyorlarsa, at yarışına bahis oynarlarsa kesin kazanırlar. Ellerindeki tüm parayı toplayıp yeteneklerini göstermek için hipodroma giderler. Oraya vardıklarında zamanı sayıp skor tabelasının fotoğrafını çekerler. Birkaç dakika içinde sonucu görürler. 6 numaralı at kazanır. Adamlar hemen gidip bahis oynar. Yarış başlar. 6 numaralı at yavaş başlar ama son düzlüğe girerken aniden hızlanır ve yarışı kazanır. Adamlar sevinçten çığlık atar. Skor tabelası da tam olarak fotoğraftaki gibidir. Devam etmeye ve tekrar bahis oynamaya karar verirler. Bu kez ellerinde çok para vardır. Tek yapmaları gereken bir fotoğraf daha çekmek, para ceplerine girecektir. Ve böyle devam eder, tur üstüne tur. Daha fazla bahis oynarlar, daha çok kazanırlar. Her tahmin doğrudur ve o kadar meşguldüler ki paraları saymaya yetişemezler. Gece eve döndüklerinde adamlar bir spor araba sipariş eder. Bu kamerayla zavallı adamlar sonunda şanslarını dönüştürdüler. Sonra garson gelip yemekleri almak ister. Masadaki kamerayı merak eder. Adam kamerayı kırmaması için dikkatli olmasını söyledi ama garson kameranın 10 fotoğraftan sonra kullanılamaz hale geleceğini söyler. Bu ne demek? Bu her sahibine 10 fotoğraf demek. Adam panikler. Garsonu gönderir. Saymaya başlar. Odada 2 deneme fotoğrafı, hipodromda 6 fotoğraf. Yani sadece 2 hakları kalır. Adam büyük vurgunu yapmak için yarını beklemek ister. Karısı kamerayı geleceğe saklamak ister. Kardeşi ise kamerayı satacağını söyler. Tartışmaya başlarlar. Kavga sırasında yanlışlıkla deklanşöre basarlar. Bir fotoğraf daha boşa gider. Adam öfkelenir. Fotoğraf çıktığında karısının çığlık attığı görür. Sence neden çığlık atıyor? Sana nedenini söyleyeyim. Çünkü biri kocasına bir şey yapmaya çalışıyor.